Ya abi kaç kere namaza başladım, yine bıraktım ya, ne olacak benim halim? Ben herhalde düzelemeyeceğim, kendi halimi böyle kabullenmem deme lan, onu deme. Yani kendimi böyle kadın mevzularında, cinsel içerikleri izleme mevzusunda tutamıyorum abi. Kaç kere tövbe ettim ya. Artık tövbe ede ede Allah'ın huzurunda elimi açmaya yüzüm kalmadı diyorsun. Böyle sonsuz gücü ve tasarrufu olan bir Allah beni düzeltem. Haşa. Nefes alıyorsan hala bir umut mutlaka vardır. Dolayısıyla ben düzelemem diye bir dünya yok. Çok enteresan şeyler duyacaksınız bugün. KFC var. Biliyorsun şu tavukçu sakallı dede. Onun çok enteresan bir hikayesi var. Onu biraz sona sakladım. Henry Ford'dan gireceğiz. Walt Disney'den çıkacağız. Çok enteresan giriş çıkışların olacağı bir sohbet olacak. YouTube'da biliyorsunuz Ben Yoruldum Hayat diye bir parça var. 250 milyondan fazla tıklanmış. Onu izleyenler bir elini kaldırabilir mi? Ben Yoruldum Hayat. Tamam. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Tabii onun sesi bu kadar kötü değil de. Adam böyle çıkmış söylemiş. Altına bir yorum yapmış. Bayağı beğeni almış. İşte kardeşim bu diyor yani illa diyor kadınların bacağını bilmem neresini göstermene gerek yok diyor 250 milyon tıklanmak için. Bak diyor adamda diyor görüntü var diyor. Ciğer var adamda diyor. Bak 250 milyon tıklanmış diyor. O yüzden yani o şarkının çok tıklanması aslında milletçe ne kadar yorulduğumuzu artık yani kalbimizin acı çektiğini gösteriyor. Hayat böyle. Evet, ver şöyle duygusal bir girelim kardeşim. Bugün burası dert deryası gibi dertliler var. Evet kardeşim. İnsanın kalbi yoruluyor bazen değil mi? Kalbi yoruluyor, kalbi acı çekiyor. İnsanın kalbi niye yorulur biliyor musunuz? Çok fazla hissetmekten dolayı. Hissetmek adamı yorar, kalbi yorar. İnişler, çıkışlar, mutluluklar, heyecanlar, acılar, kalpte iniltiler. Sanki bıçak saplamışçasına acı çekersin bazen. Bir haber gelir çok mutlu olursun. Hayat böyle. Bir celal tecelli eder, kalbini bin parça yapar. Sonra da bir bakarsın cemal tecelli eder. Çiçekler açmaya başlar kalbinde. İner, çıkar, hoplar. Kalp böyle. Ve bunun sonunda da kalp yorulur kardeşim. Yorulur artık, mecali kalmaz. Belki seni de yordular. Belki şu anda kamera karşısında ekrana bakan ama sihirli değnek bekleyen kardeşlerimiz var. Hani bir şeyler olsa da kalbime bir hayat gelse, Allah ölüyü dirilttiği gibi kalbimi de diriltebilir mi diyenler. Öyle bir sihirli değnek tabii yok. Hepimizin sıkıntısı şu değil mi? Ya ben adam olamıyorum abi ya. Ben adam olamıyorum ya. Bir türlü olmuyor ya. Sorun ne? Düzelemiyorum ya.
Tam böyle düzelir gibi oluyorum derken yine hayatımda engeller, sıkıntılar. Niye başkalarının işleri on numara güzel gidiyor da benim hayatım engellerle dolu? Elimi neye atsam bir takım şeyler ters gidiyor. Ben adam olamayacağım galiba diyor insan. Öncelikle ilk bilmemiz gereken şu. Bu durumdaki tek insan sen değilsin. Milyonlarca insan düzelememekten, ben adam olamıyorum demekten şikayet ediyor. Ve adam olanların hepsi, düzelenlerin hepsi bir zamanlar ben adam olamıyorum diyenlerdendi. Bir adama bu sözü ne söyletir Fatih? Yani ben adam olamıyorum sözünü hayatındaki başarısızlıkları, sıkıntıları. Düşünsene bir şeyi 20 kere denemişsin, 20'sinde de başarısız olmuşsun. Bir daha denemek ister mi insan? Veya bir daha deneme konusunda kalbinde bir ümidi, umudu olabilir mi? 20 kere yapamadıysan 21. de yapamayacaksın der şeytan. Bir ümitsizlik vermeye çalışır. Ama öyle değil. Gerçekten öyle değil. Bugün size hayatı başarısızlıklarla dolu ve dünyanın zirvesine çıkmış insanların hikayelerini anlatacağım. Mesela Edison'la ilgili anlatılan hikaye 999 kere yaklaşık tabii rakamlar 999 kere deniyor. Ampulü bulmayı veya ampulü geliştirmeyi diyelim. Olmuyor. 1, 2, 3, 4. Biz olsak değil mi? Ulan biz de böyle matematik hocası oldu da biz mi geçemedik lan filan. Değil mi bu kafa? Öyle düşünme kardeşim bak denemiş 3, 5, 6, 10, 20, 50 ve Edison daha sonra artık 1000. denemede yaklaşık buluyor. Ve Edison'a soruyorlar ya 999 kere hata yapmanıza rağmen bir kere daha denemenizdeki gücü nereden buldunuz diyor. Adam diyor ki ampulün icadı diyor 1000 aşamalı bir süreçti. Hata gibi görünen ilk 999 aşama birinci ve son aşamaya götüren öğrenmelerle doluydu diyor. Ve bu adam bu keşfiyatı yapıyor ama çocukken öğretmeninin onunla ilgili koymuş olduğu teşhisi ve yüzüne söylediği şeyi ne biliyor musunuz? Bu çocuk tam bir aptal diyor. Hiçbir şey öğrenemez diyor öğretmeni. Yani hayat bazen sizi böyle yıkıyor gibi gözükse de aslında sen zihninde yıkıyorsun. Yapamam, edemem, ümitsiz. Tamam öldün sen artık yani. Artık denemezsin ki başarabileceğin bir potansiyel varsa bile ona kalkışmadığın için Allah sana onu nasip etmiyor. Ama bir denesen en azından başaramayacağını öğrensen ve kendinden emin olsan. Ama şeytan ne yapıyor? Sürekli battın sen, bittin sen diyor. Düşünsene Steve Jobs korksaydı mesela iPhone'un projesini bulduğunda insanlara sunmasaydı ne olacaktı? iPhone, Apple hiçbir şey olmayacak o klasmanda. Veya Michael Jordan ilk böyle basket atmaya başladığında ne bileyim beceremediği zamanlarda işi zorlamasaydı, tırmalamasaydı Michael Jordan olmayacaktı değil mi? İşte başarısızlık gibi gözüken şeylerin aslında arkasında çok ciddi başarılar olabiliyor. Bugün size birkaç tane başarı hikayesini anlatacağım. Henry Ford diye bir adam, böyle fotoğrafını da nur gibi yüzü var ya maşallah.
Şimdilerde Amerikan yapımı otomobilleri ve yenilikçi montaj hattı ile tanınan bir adam. Ama bu adam aniden gelişen bir başarıyla değil, Ford Motor şirketini kuruyor ve bu şirketi 5 kez batırıyor. 5 kez. Ama ne yapıyor? Ya olmadı, bitti, buraya kadar. Değil ya. Deniyor ya. Ne diyor? Cenab-ı Hakk'ın bana vermiş olduğu güçle bir daha deneyeceğim mi diyor. Tekrar kuruyor, tekrar batırıyor. Albert Einstein, deha olarak tanınan bir adam değil mi? Yani çok üstün zekaya sahip birisi. 4 yaşına kadar konuşamıyor, 7 yaşına kadar okuyamıyor. Bu yüzden öğretmenleri, anne babası onun zihinsel engelli ve antisosyal olduğunu düşünüyor. Sonunda okuldan atılıyor. Bak başarıya giden yola bak. Zürih Politeknik Okulu başvurusu da reddediliyor. Biraz uzun sürmüş olabilir ama en sonunda dehasıyla modern fiziğin Nobel ödülü kazanan bir yüzü oluyor. Bir tane daha adam size. Beethoven. Tanır mısınız? Her gün dinliyorsunuz değil mi? Güne başlayamıyorsunuz Beethoven olmadan. Çok hakikaten bu adamla ilgili çok ilginç bir şey var. Hayatının bir bölümünde sağır oluyor bu adam. Yaşamı boyunca sağlık problemleri çekiyor. 1801'de işitme problemleriyle yaşamaya başlıyor ve 1817'de tamamen sağır oluyor adam. Sağır. Ne oldu? Müzik kariyerim bitti artık. Artık beste yapamam mı diyor. 9. senfoniyi besteliyor. Senfoniyi besteliyor bak hani senfoni. Ve hayatının en verimli eserlerini hayatının son döneminde veriyor. Adam sağır, yaptığı besteden bir tane örnek bak sağır. Ama hangi tuşun hangi sesi verdiği duruyor tabii. Sağır adam beste yapıyor. Tamam. Neden bunu gösterdim sizce? Senin engel diye zannettiğin şey aslında engel olmayabiliyor. Ya düşünsene Fatih, sen şu konumdasın. Bestelerini yapmışsın, paralar geliyor, 10 numara takılıyorsun. Sağır oluyor. Der misin ya getirin lan biraz daha devam edeceğim, bir deneyeceğim şansımı. Büyük ihtimalle tamam sağır olduk, bitti, kapatın dükkanı, eski eserleri dinleyin lan ne olacak filan der geçersin değil mi? Bak adam vazgeçmiyor. Şimdi size en ilgincini anlatacağım beyler. Sakallı dede. Bu bayağı nurlu ya. Bu adam Harland Sanders. Henüz 6 yaşında babasını kaybediyor. Adamın hayatı var ya, başarısızlıklarla dolu. Adam elini neye atsa bak. 6 yaşındayken babasını kaybetti. 16 yaşında okulu bırakmak zorunda kaldı. 17 yaşına geldiğinde tam 4 farklı işten çıkarılmış bir adam. 18 yaşında evleniyor. 22 yaşına kadar trenlerde böyle kondüktörlük yapıyor. Çocukları oluyor ama eşi bebekleri de alarak Sanders'ı terk ediyor. Hayata bak abi. Bunun üzerine ne yapıyor Sanders? Vazgeçtim, bitti mi diyor. Amerikan ordusuna giriyor. Sonra oradan sonra hukuk fakültesine başvuruyor, reddediliyor. Sigortacılık işine giriyor. Orada da tutunamıyor. Daha sonra adam bir yeteneği olduğunu fark ediyor.
Ya diyor ben iyi bir aşçıyım diyor. Bunu değerlendirebilir miyim diye düşünürken ondan önce tabii bir bulaşıkçılık hayatı oluyor. 65 yaşında emekliye ayrılıyor. Devletten, ya 65 yaşındasın değil mi? Bak bu adam işte KFC, Kentucky Fried Chicken. 65 yaşından sonra hayatı başlıyor adamın. 65 yaşındayken emekliye ayrılıyor. Devletten aldığı ilk maaşı 105 dolar gibi komik bir rakam. Adam şöyle düşünüyor. Ya hiçbir işe yaramayan bir adamım ben diyor. Yaşamamın ne anlamı var diyor ve intihar etmeye karar veriyor adam. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bir ağacın altına çöküyor. Vasiyetini yazarken şunu fark ediyor. Ya diyor henüz diyor yapmadığım o kadar çok şey var ki diyerek intihar etmekten vazgeçiyor. Bak vasiyetini yazıyor adam ya. Hatta birçok konuda başarılı olduğunu fark ediyor. Önce gidip 87 dolar borç alıyor abi. Kendi tarifini, bir tavuk tarifi var bunu kullanarak bir miktar tavuk hazırlıyor. Gidiyor komşulara sağa sola şey yapmaya başlıyor, satmaya başlıyor. Az önce Sanders'ın intihar eşiğinde geldiğini söylemiştik. Öyle değil mi arkadaşlar? 65 yaşındayken az kalsın intihar edecek. Daha sonra bu adam bulmuş olduğu gizli tavuk formülünü dükkan dükkan gezerek satmaya çalışıyor. Bir tane Ford arabası var. Ford arabayla 2 yıl boyunca bakın benim formülüm çok güzel, benim formülüm çok güzel diye 1000 küsür, bakayım kaç tane olduğunu söyleyeyim. 1009 kez reddediliyor bu adam. Düşünsene böyle bir formül bulmuş. Ama ne yapıyor? Devam ediyor, devam ediyor. Bir onunla konuşuyor, bir onunla konuşuyor. En son bir tanesi kabul ediyor. Biz de diyor işte sana bir şey vereceğiz diyor. 5 sent diyor, pay vereceğiz diyor. O oradan bir ticarete başlıyor adam. Ve şu anda bu adamın 123 tane ülkede 20 binden fazla şubesi var. Ve 2 milyon dolar parayı nakit alıyor başta. Sonra biz senin yüzünü kullanıyoruz diyor. 250 bin dolar her yıl bu adama ödeme yapılıyor. Ama ne oldu? 1980'de 90 yaşındayken hayata gözlerini yumuyor. Şimdi konuyu nereye bağlayacağız? Burada bir pause yapın, tamam mı? Beyler, en büyük icat sizce ne? Araba dedi, elektrik, çay diyen var galiba. Var mı? Evet, başka? Kardeşim bak bunlar değil. Bir gün Almanya'da seminerler var. Böyle giderken Almanya teknolojik olarak gerçekten gelişmiş. Şöyle bir baktım hani böyle mimariye, teknolojiye. Gerçekten insanların en ince ayrıntısına kadar bütün ihtiyaçlarını düşünüyorlar. Sonra kendi kendime dedim ki, ey dedim Almanya dedim. Ya sanki Almanya'da beni dinliyormuş gibi. Ey dedim Almanya dedim. Yani insanların bütün ihtiyaçlarını karşılamışsın. En ince böyle emeklisinden yaşlısına her şeyi düşünmüşsün. Ama insanların en önemli ihtiyacı olan sonsuz hayatı kazanma ihtiyacını hiç umursamıyorsun. Hiç oralı değilsin. Ya en önemli şey o değil mi? Hepimiz bir gün ölmeyeceğiz mi? E tamam, öldükten sonra bir hayat, bunu kazanmanın bir ihtiyaç olduğunu görmüyor musun? En önemli ihtiyacı kaçırmış Fırat abi. İşte hayatınız başarısızlıklarla dolu olabilir. Belki 20 tane iş değiştirdin, 20'sini de kaybettin. Ama kardeşim o işlerde başarılı olsan ne yazar? 20 bin tane şuben olsa ne yazar? Hayatı bakiye ihtiyacını başaramadıktan sonra ne olmuş yani? Bak adam dünyanın zirvesine çıkmış. Steve Jobs değil mi?
Dünyanın zirvesine çıkmış adam. Şöhret var, para var. Ne oldu? Hastanenin ışıkları derken hop gitti. En önemli ihtiyacı karşılayamamış. Bak bu adam gitmiş. Şimdi beyler yavaş yavaş meseleye giriyoruz. Mukaddime bitti. Tamam. Peki benim demek ki özellikle değinmek istediğim nokta burada nedir? Tamam, dünyevi başarısızlıklar, motivasyon eyvallah ama eğer uhrevi bir başarısızlık olursa hayatında, yani dostum hayatı ebediyi kazanamazsan her şey bitiyor. Hani bir bütünleme sınavı, hani bir sınıf, öyle bir dünya yok. Kaybettiysen kaybettin kardeşim ve deliler gibi pişman olacağız. Birisine Bediüzzaman Hazretleri geliyor, diyor ki ben diyor adam olamıyorum diyor. Adam olamıyorum. Ne demek bu abi? Ya düzelemiyorum, anlatabildim mi? Ben adam olamıyorum. Gittikçe fenalaşıyorum. Manevi hizmetlerimin neticelerini göremiyorum diyor. Gerçekten hepimizin böyle manevi hayatında böyle iniş çıkışlar var değil mi kardeşim? Kimi diyor ki ya abi kaç kere namaza başladım yine bıraktım ya ne olacak benim halim? Ben herhalde düzelemeyeceğim. Kendi halimi böyle kabullenmem deme lan, onu deme. Bak adam bu formülü sunmak için dükkan dükkan 2 yıl boyunca arabasında yatarak gezmiş, formülü satmış. Dünyevi işte böyleyse uhrevi işte Allah sana niye yardımcı olmasın? Ben battım abi, yok. Yani kendimi böyle kadın mevzularında, cinsel içerikleri izleme mevzusunda tutamıyorum abi. Kaç kere tövbe ettim ya. Artık tövbe ede ede Allah'ın huzurunda elimi açmaya yüzüm kalmadı diyorsun ama ümitsizliğin en büyük günahlardan olduğunu unutuyorsun. Allah sana ondan umut kesmeyi yasaklamış. Dolayısıyla eğer nefes alıyorsan hala bir umut mutlaka vardır. Ve ya ben nasıl, ben düzelemem. Ya kanka Allah kainatı yönetiyor şu anda. Bak aklından geçen şeyi okudu Allah şu anda. Şimdi ne oldu? Aklımızdan geçenleri de Allah duyuyor mu? Bak Kur'an'da diyor bir yaprak ya, bir yaprak Allah'ın izni olmadan düşmüyor abi. Böyle sonsuz gücü ve tasarrufu olan bir Allah beni düzeltem. Haşa. Haşa ve kella. Allah kimleri düzeltmiş? Bak Bediüzzaman Hazretleri mahpus olarak yatarken hani dini eserlerin yazmanın yasak olduğu bir dönemde bu eserleri yazdığı için içeri atıyorlar. Talebeleri içeride. Bir tane mahpus kaç tane cinayet işlemiş. Gözünü kırpmadan bir sürü adam öldürmüş. Ama Kur'an-ı Kerim'in eczasından gelen bu şifalarla öyle bir adam halini değiştiriyor ki. Düşün, bir sürü adam öldürmüş. Öyle bir ıslahı hal ediyor ki gelip şu soruyu soruyor. Hocam diyor, bu tahta kuruları var diyor, böcekler. Bunları öldürsek diyor günah olur mu diyor. Ya adam bak nereden nereye gelmiş. Anlatabildim mi? Dolayısıyla ben düzelemem diye bir dünya yok. Buradaki adamın sorusu biraz da şu. Ya maneviyat hissedemiyorum. Anlatabildim mi? Bir maneviyat boşluğu var içimde. Hani Kur'an okurken, feyz okurken, namaz kılarken ya namaz mı kılıyorum, eğilip kalkıyor mu, anlamadım gibi bir soru bu. Cevaben Bediüzzaman diyor ki bu dünya darül hizmettir.
Ücret almak yeri değildir. Bütün sıkıntı bu. Beklentin yüksekse beklentini göremediğinde bir hayal kırıklığına uğruyorsun değil mi? E dostum sen bu dünyada ne bekliyorsun? Allah'ın şöyle bir ayeti var mı? Dünyada sizi %100 ölene kadar mutlu edeceğim. Allah sana dünyada mutluluğu garanti etmedi. Allah sana vel akıbeti lil müttakin sırrıyla dünyada rızası dairesinde yaşarsan ahireti ve cenneti mutluluğu sana Allah vaat etti. Ama biz ne istiyoruz? Cenneti nerede istiyoruz? Dünyada istiyoruz. Cennet orada kardeş. Bu dünya hizmet yeri. Yani hizmet derken neyi anlayacağız? Namaz, Kur'an, ibadet, Allah'ın davasını anlatmak. Bu dünya böyle. Allah acılarla yaratmış bu dünyayı. Hep söylüyorum ya, evinizdeki ailenizi düşünün. Allah bir bir onları yanınızdan alacak. Belki de ilk seni alacak kardeşim. Bu dünyayı böyle yaratmış Allah. Ama sabredersen, ama şükredersen Allah sana burnunun kanamayacağı, ayağına dikenin bile batmayacağı, bir salise bile sıkılmayacağın muhteşem bir cenneti vaat etmiş. Darül hizmettir, ücret almak yeri değildir. O zaman beklentini ücret alma şeklinde programlama. Amali salihanın ücretleri, meyveleri, nurları berzahta, ahirettedir. O baki meyveleri, yani cennette alacağımız o meyveleri dünyaya çekmek ve bu dünyada onları istemek, ahireti dünyaya tabi etmek demektir. Peki o zaman ne olur? O ameli salihin ihlası kırılır, nuru gider. Evet, o meyveler istenilmez, niyet edilmez, verilse teşvik için verildiğini düşünüp şükreder. Yani mesele ne biliyor musun kardeşim? Hani ibadetler, ibadet edeceksin, kılıyorsun namazı. Bitti namaz. Ya böyle ben adam olamıyorum ya, böyle bir maneviyat eksikliğim var. Böyle çok... Bir dakika ya, sen az önce namaza niyet ederken ağzından ne çıktı? Niyet ettim Allah rızası için. Ha, niyet ettim cennet için, niyet ettim zevk almak için, niyet ettim sıkıntılarımın kederleri... Ya değil, Allah rızası için kılınan namaz. Allah rızası için ne yapacağız? Hizmet edeceğiz. Bu sefer ne oluyor? İnsan ne istiyor? Ya Kur'an okuyorum kardeşim diyor. Eskiden çok feyiz alıyordum. Şimdi okuyorum 3 sayfa sonra sıkılıyorum diyor. Sen ne istiyorsun biliyor musun? Sen zevk istiyorsun. Zevk için değil ya, Allah rızası için ibadet edeceksin. Sen cenneti dünyaya çekmek istiyorsun. Ha, Allah feyzini verir, lezzetini verir, okursun, güzeldir, ikramdır, elhamdülillah dersin. Ama eğer sen 10 sayfa Kur'an okuduğunda zevkle ve şevkle, hani hafızların böyle bir Kur'an okuyuşu vardır, gördünüz mü? Şöyle okurlar mesela. Yasin vel Kur'anil Hakim, inneke leminel mürselin ala sıratın müstakim, tenzilel azizir rahim. Böyle böyle sallanırlar. Niye? Çok keyif alıyorlar bence. Yani bizde de olur böyle. Bazen biz de sallanırız ama onlar, ben şöyle sallananı gördüm ya. Şöyle hızlı okuyunca daha hızlı sallanıyorlar. <laughs> Anladın mı? Biz şöyle Yasin böyle şöyle gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Neden? Manevi bir feyiz ve zevk ve lezzet alıyor. İşte biz de ibadetlerimizde bazen alıyoruz. Sonra 6. sayfa geldi. Ne oldu? Tık, feyiz kesildi. E tamam, koy rafına, bırak Kur'an'ı. O değil kardeşim. İşte O anda zevk almadan, lezzet almadan kıldığın namazlar, ibadetler, okuduğun Kur'anlar en faziletli, en sevaplı, ahirette sana en çok kazandıracak olan ameller işte onlar kardeşim. Neden? Ötekinde tabiri caizse Allah'ın biraz iteklemesi var. Yani Allah benzinini veriyor, gaza basıyor. Sen de o gidiyorum diyorsun. Maşallah ya ben 20 okudum, sen kaç okudun? 5 mi? Lan var ya. Allah sana belki fazla benzin veriyor, ona az benzin veriyor. Sen kendini onunla kıyaslıyorsun, kendini bir şey zannediyorsun. Bak bu çok ince bir sır. Allah'ın kime ne kadar şevk, feyiz, manevi lezzet verdiğini bilmediğimiz için birbirimizle kıyaslamamız yanlış. Fatih kaç sayfa okudun bugün? 50 sayfa okudum. İbadet ettim. Ben kaç okudum? 20 sayfa. Ama Allah bana çok az feyiz verdi diyelim. Çok sıkılarak okudum. İşte tefsir okudum. İçim sıkıldı ama devam edeyim dedim. Ben Allah rızası için okuyorum dedim. Ama sen baştan sona kadar böyle gazla, feyizle okudun. Şimdi baktığın zaman hangisi daha ihlaslı? Hangisi daha çok sevaplı oluyor? Sayıca benimki az ama sevap noktasında, kalite noktasında, Allah'ın katındaki makbuliyet noktasında bu 20 daha feyizli oluyor. O yüzden kendinizi kimseyle, sokaktaki Ahmet'le, Mehmet'le, Hacı amcayla, şununla bununla kıyaslamayın. Bilmiyorsun kimin içinde ne kadar güç var, ne kadar kuvvet var. İşte biz de demek ki uhrevi işlerimize bize en çok sevabı kazandıran neymiş kardeşim? Feyiz almadan, lezzet almadan. Ve bakın arkadaşlar, büyük zatların hallerine bakın. Yükseldikçe, büyüdükçe küçülüyorlar. Ben bir şey değilim. Ben Allah'ın sadece bir kuluyum. Böyle mütevazı yani hallere giriyorlar değil mi? Ama böyle bak yarım yamalak böyle İslam'ı tam bilmeyenlere bir anda böyle böbürlenmeye başlıyoruz. Bir anda böyle kibirlenmeye başlıyoruz. Ya adamlar yükseldikçe bak Bediüzzaman Hazretleri bir mektubun sonunda diyor ki, imza atıyor. Hiç ender hiç olan kardeşiniz Said Nursi. Şimdi ibareye bak. Hiç ender hiç olan kardeşiniz Said Nursi. Biri itiraz ediyor Suat abi, diyor ki ya diyor böyle bir zat diyor hiç diyor. Hiç ender hiç diyor. Nasıl oluyor bu diyor. Cevaben diyorlar ki kardeş Cenab-ı Hak Bediüzzaman Hazretlerine vermiş olduğu bütün nimetleri çekse geriye ne kalır? Hiç kalır. Ha, işte büyük zatlar verilen bütün nimetlerin Allah'tan olduğu şuuruyla, kendilerinde bir hiç kaldığı şuuruyla ben hiçim diyebiliyorlar. Ama biz bizdenmiş gibi zannedip böbürlenebiliyoruz, havalanabiliyoruz. Düşünsene Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayaklarının altı yara olana kadar ibadetini, onun arkasından gelen sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'inin saatlerce boyunca yapmış oldukları ibadet. Bir de bizim kendi halimize bir bakalım. Tamam beyler, ben adam olamıyorum, ben düzelemiyorum diyorsan bu güzel bir şey olabilir. Neden? Artık Allah seni belki de biraz benzinini azaltarak kendi ayakların üzerinde tabiri caizse sıkılarak da olsa, sıkılmayarak da olsa mücadele ederek, kendini zorlayarak, Daha ihlaslı, daha samimi ibadetler yapmanı sağlıyor. Öteki türlü Allah muhafaza çok sıkıntılı bir durum olabiliyor. İyi günüm var, kötü günüm var kardeşim. Evet, durum böyle beyler. Ders bitti. Şunu da unutmayalım. Abi ben adam olamıyorum, ben düzelemiyorum, ben bir şey... Boş ver, hissetme lan, feyiz hissetme. Ne olacak? Bu birinci aşama. İkinci aşama, abi ben kendimi düzeltemiyorum ya, bu günahlar hayatımdan nasıl çıkacak sorusuna cevap ise kardeşim nefsimiz terbiyesiz olmuş. Terbiyesiz olmuş. Ben mesela Allah'a böyle çok yakın hissettiğim dönemler oldu hayatımda. Mesela şu an o kadar hissedemiyorum maalesef. Genelde musibetli anlarda olur. O dönemde mesela Allah'a olan samimiyetime bakıyorum. Allah'a yalvarışıma, yakarışıma bakıyorum. Şunu görüyorum. Ben ibadetlerimi arttırıp nefsimin hoşuna gitmeyen şeyleri yaptıkça böyle bir manevi olarak şeytana ve nefse karşı baskınlık hissediyorum. Bak nefsin neyi istemiyor? Onu yapacaksın. Nefis böyle terbiye oluyor. Gece 2.30'da kalkıyorsun, teheccüd kılıyorsun. İstiyor mu nefsin? İstemiyor. İstemediğini yaparsan ne olur? Onu terbiye edersin. Hani bir yabani at var, terbiye olmamış nefis. Bir ehil olan at var, terbiye olmuş. Bizim nefsimiz de bir at gibi abi. O ata binerek çok uzak yerlere gidersin, terbiye edersen. Ama terbiye etmezsen o yabani at senin nereye gideceğine karar verir. Cehenneme de götürür, oraya da götürür, buraya da götürür. Anlatabildim mi? Bütün mesele ne? Nefsini terbiye etmek. Nefsinin hoşuna Ne yapıyorsun sen o tesbihle? Şöyle sallasana, bir şık şık yapabiliyor musun? Heh. Bak. Nefsin hoşuna giden bu. Değil mi? Hoşuna gidiyor nefsin böyle. Niye? Böyle bir ağır abi. Bak ne mi? Hoşuna gidiyor. Ama nefsin hoşuna gitmeyen ne? Şu. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez. Ha, demek ki bu nefsi terbiye ediyor. Öteki nefsi belki tabii kişiye göre değişir de şımartıyor olabilir. Mesela para vermek, bir fakire para vermek insanın hoşuna gidiyor mu? Gitmiyor. Peki ruhuna fayda sağlıyor mu? Kalbini besliyor mu? Besliyor. Nefsin diyor ki verme. Kalbin diyor ki ver. Bunun gibi arkadaşlar bizim de hayatımız boyunca nefsimizin hoşuna gitmeyen ne varsa yapmamız gerekiyor ki o terbiye olsun. Yoksa ne oluyor biliyor musun? O dizginlerin eline alıyor ve senin nereye gideceğine o karar veriyor. Allah muhafaza. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.